Ankara metrosunda meydana gelen gayri ahlaki davranışların çoğalması sonucunda toplum ahlaklı davranmaya davet edilmiş ve bu konuda Ankara metrosunda bir anons yapılmıştır. Böyle bir anonsun yapılmasını dahi hazmedemeyen bir kitle, ahlaka yapılan çağrıyı protesto etmek için bugün saat on sekiz otuzda ahlaksızlığa destek mahiyetinde öpüşme eylemi yapacaklarını açıklamıştır. Toplumsal ahlakın tükendiği nokta işte burasıdır değerli arkadaşlar. Yaz dönemi kılık kıyafet yönetmeliğinde başın açık olması gerektiği açık bir şekilde beyan edilmektedir. Hal böyleyken bu meselenin çözümüne yönelik çalışmalar bir kremleme çalışması gibi görünmektedir. Orta öğretimde ve lisede en şiddetli şekilde devam eden yasak, üniversitelerde de kısmi olarak uygulanmaktadır.